Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm, hayırlı günler. Ee, bugün Yalova'da değerli kardeşim, değerli arkadaşım ee, Erhan Altınbaş'ın ee, kümesine geldik. Öncelikle şöyle bir e, inceden bir kuşları göstereceğiz ama e, şöyle bir kümesleri göstermek istiyorum. Arkadaşlar önceden Erhan'ın kümesi sadece burasıydı. Ee, ondan sonra tabii e, birazcık değişiklik yaptı. Yani şöyle söyleyeyim, birazcık kırdı kafayı. Şöyle buraları komple arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi komple her tarafı kümes yaptı. Yani maşallah çok da büyük masraf yaptı. Kendim de biliyorum yani sürekli de irtibat halinde olduğumuz için. Artı şuraya da şöyle komple e, uçum kümesleri yaptı. Ortada pist. E, kuşları da salmış böyle güneşlenmesi için ama e, onları zaten çekeceğiz. E, evet Erhan kardeşim, selamun aleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Seni, seni de öncelikle bir tanıyalım. E,
İsmim Erhan Altınbaş. Yalova'da ikamet ediyorum. otuz yedi yaşındayım. Aslen Trabzonluyuz. otuz bir seneden beri de güvercinle uğraşıyorum.
maşallah.
Güvercin merakım çocukluktan beri böyle kaynaklanıyor. Hobi olarak da besliyorum yani.
Maşallah. Erhan'ım e, önce şunu sorayım sana. Sen buraya çok masraf ettin. Bu kümeslere takribi e, baş çok da kuş getirdin. Onlara da bakacağız ama ne masraf ettin aşağı yukarı? Bir, bir, bir soralım.
Yani aşağı yukarı yüz yirmi bin liraları falan buldu masrafım. Ee, bir arkadaşımın vasıtasıyla sağ olsun o bize yardımcı oldu. Yoksa daha fazla bulurdu yani.
Evet.
İşçilikti, malzemeydi filan.
Aynen.
Bazı malzemeleri sıfır olarak aldım. Bazı malzemeleri ikinci el olarak aldım.
Evet.
Yani öbür türlü sıfır olarak hepsini almış olsaydım yani yüz altmış bin liraları bulur diye tahmin ediyordum.
Evet.
yüz yirmi bin civarlarında buldu yani.
Evet. Arkadaşlar burası zaten e, iki katlı müstakil ev. Kendi oturdukları e, yer. Zaten şuradan gördüğünüz gibi içeriden çıkılıyor. E, ona istinaden de biraz da e, artık e, şeyden dolayı kapıları artık e, şeyden yapmışlar, ahşaptan yapmışlar. Çok da sıkıntı değil zaten. Kimse de çıkamayacağı için, şey yapamayacağı için. E, ama müthiş bir yer olmuş. Zaten yeri de on numara. İnşallah güzel güzel kuşlar da uçurmak nasip olur Erhan kardeşimin.
İnşallah abi.
Erhan'ım şöyle bir kümesleri gezelim mi yavaş yavaş? Şöyle bir bakalım.
Gezelim abi.
Nereden istersen istersen oradan bakalım.
Ee, buradan başlayabiliriz abi.
Oradan başlayalım.
Heh.
Ee, şu, şöyle bir hem de kuşlardan senden bir bilgi alalım.
Evet. Abi şu an kuşları işte yeni yeni toparlıyorum. Yani Irak ve Musul tarafından kuşları getirtiyorum genelde.
Evet.
Irak ve Musul tarafından getirtiyorum abi kuşları. Bu erkeğimiz yani eser geçirdi hayvan.
Evet arkadaşlar ben aynen, aynen.
Yolda gelirken. Bu da yavrusu. Aynı şekilde dişisi de aynı bu erkeğin birebiriydi. Ee, kendisi yavru bakarken bir anda herhalde tahmin ediyorum kalp krizi mi ne geçirdi. Öldü. Normalde her kuşçunun başına da gelebilir.
Evet, evet.
Böyle bir durum yaşadık.
İşte orada iki tane yavru var, açık yavrular. Onları da ben de buraya kaydırdım öyle olunca. Annesi babası bakmayınca buraya kaydırdım.
Evet arkadaşlar yani <laughs> şey şöyle alayım ben onu.
Evet.
Yani kuşlara bak, yavru baktırdığı kuşa bak yani. <laughs> Vallahi, evet evet.
İyi de bakıyorlar ya.
O tarafta yok demiştin.
Evet abi. Evet abi.
Şimdi arkadaşlar ben bir, biraz önce bir inceden bir gezdim. Ee, sonra hatta yarıda kestim.
Evet.
Ee, Erhan'ım sen gene mikrofonu al kardeşim. Ben şunları bir inceden yakından çekmeye çalışayım.
Evet abi. Evet abi. Bunlar bizim çakmaklı dediğimiz kuşlar abi. Şu an tüydeler, yoğun tüydeler. Ee, kuşlarımız. Gene Irak Musul tarafından getirttirdim bu kuşları. Bir arkadaşımın vasıtasıyla orada birine tanıştık. Onun vasıtasıyla. Bu da bizim e, beton dediğimiz kuşlar. Ben bu kuşları açıkçası yani çocukluğumda uçurduğum kuşlardı bunlar. Bu çakmaklar. Yaklaşık yani e, aşağı yukarı on beş yirmi seneden beri elime daha böyle kuşlar ulaşmadı.
Evet.
Kuşlar tüyde olduğu için böyle paspal görünüyor. E bir de daha yeni yerlerine yeni koydum kuşları. E, ondan dolayı yani ama ilerleyen zamanda ayna gibi olacağına inanıyorum kuşlara.
Evet maşallah maşallah.
Teşekkür ederim abi.
Evet.
Bunlar da gene Musul tarafından getirttirdim. Bir arkadaşımın vasıtasıyla. Ee, anne, ana, anne ve baba ve yavruları. Ee, bu şekilde kuşlar. Daha uçurmak nasip olmadı ama bunlardan da Allah nasip ederse uçuracağım inşallah. İki yavruydu, tek yavruya düştü.
Evet.
Bakmadılar. Nazara mı geldik bilmiyorum artık.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar normalde bunlar eee, şöyle söyleyeyim, biz kostüm diye bakıyoruz ama arkadaşlar kuşlar oyun kuşu. Eee, yani bilenler biliyor zaten, çoğunu da zaten Irak, Musul, Kerkük tarafından getirdi Erhan. Eee, yani şöyle şöyle yerde de göstereyim mesela, şurada komple sarı göğüs, kafadan boynundan maşallah.
Şöyle de bu da yoğun tüylü abi.
Evet evet belli.
Tüyden çıktıktan sonra da inşallah uçuracağız. Allah nasip ederse.
Aynen. Evet şurada bir tane eski sarı göğüslerden. Ee,
Onlar abi çok özel kuşlar abi o açıklar.
evet belli belli aynen. Aynen.
Ya bizim burada açık diyoruz biz. Ama tabii her yöreye göre isimleri de değişebiliyor kuşların.
Şu şey mi Erhan?
Evet.
Ee, ballı benekli neydi?
Onlar abi o da Kerkük kuşu diye söyleniyor abi onlara. Ballı benekli o da. Bunlar erkek tarafı abi. Kuşların bir rahatsızlandı. Rahatsızlandığından dolayı erkekler ve dişiler ayırdım. Yani burada görmüş olduğunuz kuşların her birinin dişileri de var. Tekrardan işte yan kümeste onlar da onlara da bakacağız tek tek.
Evet.
İşte burada sinekli mavi dediğimiz musul.
Maşallah.
İşte e, Ermeni zinciri dediğimiz kuşlar. Sinekli biz beton dediğimiz kuşlar var. İşte yine sinekli beton dediğimiz kuşlar.
Evet maşallah.
Çakmaklı mor göğüsler ama bu dediğim çakmaklı mor göğüsler yani daha değişik bir şeyler. Şu an yavru kızmaları.
Hmm, beyaz göz, beyaz dediğimiz beyazlar. Ermeni zinciri. Yani o, o şekilde açık sarı göğüs şarabı var, evet.
Şarabi var. Evet, açık sarı göğüslere de bittim yani maşallah.
Evet, açık sarı göğüs, yani açık, şöyle söyleyeyim. De, demin dediğim gibi otuz bir senedir güvercin besliyorum. İnanın bana yani e, ben çocukluğumda bu kuşları uçuruyordum. Uçurduğumuz kişiler de hep öyle büyük abiler. Aldığımız kişiler yani böyle. Yalova'nın en eski kuşçuları. Yaşı olan kişilerdi yani. O zamanlar bize verirlerdi. Bir tane iki tane böyle. Uçuralım sökelim görelim diye. O zamanlar uçururdum. En son işte böyle denk geldi elime böyle bir takım.
Evet.
Almak nasip oldu. Ama kuşların e, soyunu arkadaşımdan dinledim tabii, biliyorum. Çok eski bir soy. Güzel bir soy. E, kesinlikle ve kesinlikle ak kuyruk vermiyor bu kuşlar. Zaten ak kuyruk verirse ben kesinlikle beslemem yani. Benim burada besleme amacım hobi olarak ve üst düzey kuşlar besliyorum yani.
Evet.
En sevdiğim üst düzey kuşlar, musul kuşları.
Aynen.
Genelde bu, bu tür kuşlar besliyorum.
Maşallah. Evet maşallah. Hepsine vallahi özenerek.
İstersen abi bir iki tane böyle elimize alalım. Yakın çekimle.
Vallahi olur Erhan'ım, sıkıntı yok. Yani zaten şeyden de belli.
Evet. Hı hı. Halil abi bu kuşta biz beton mor göğüs dediğimiz kuşlar abi. Bunlar ee, şöyle baktığın zaman abi kesinlikle ve kesinlikle bunlarda yani bu tür kuşları beslediğin zaman bunlarda akkuyruk olmayacak Halil abi.
Ee,
Akkuyruk olduğu zaman bu kuşlar e, benim bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam düzeltsinler arkadaşlar. Yani bir kuş karışmış veya yani kanın, kan girilmiş diye akkuyruk oluyor.
anladım. Bir yerde bir kırıklık var yani.
Evet ama normalde bu tür kuşlar akkuyruk kesinlikle olmaz. Bu şekilde böyle bir erkeğimiz bu da.
Evet. Maşallah. Evet.
İşte Allah nasip ederse bunlardan yavru alacağız inşallah. Ama kışa girerken yavru almayı düşünüyorum.
İnşallah inşallah. İnşallah. Aynen kardeşim. Ekim, Eylül, Ekim, Kasım'a doğru Allah nasip ederse.
Biz evet. Bu da gene Irak'tan getirmiş olduğum bir kuş. Bu da oyun kuşudur yani. Şöyle baktığınızda zaten oyun kuşu besleyen arkadaşlar anlarlar yani. Kostüm olmadığını anlarlar. Şu an kanatlarını makasladım.
Aynen.
Kuş sökük bir kuştur normalde. Şöyle. Arkadaşlar bu kuşlar yani e, yani seyretmedim ama yani mazilerini çok dinledim. Din, aldığım arkadaş da yani yabancı bir arkadaş değil. Mazilerini din, dinlediğim bir arkadaş. Anlattılar. Biz de e, referans üzerine kuşları aldık. Severek de besliyoruz yani.
Maşallah, maşallah.
Bizim burada bunlara e, yani sinekli mavi diyorlar. Kimi yerde sinekli beton diyorlar. Bu şekilde kuşlar yani. Bunlar erkek kısımları.
Maşallah.
Yine burada işte o meşhur açık sarı göğüslerimiz. Yani görmüş olduğunuz gibi kafa, göz ve kuyruk olarak bu şekilde.
Evet.
Bunlar oyun kuşlarıdır. Yani bu kuşları kıyıp uçurabilirseniz gerçekten oynatabileceğiniz bir kuşlar. Güzel kuşlardır yani.
Aynen, şöyle gölgeye de çekmeye çalışıyorum. Tam da.
Şöyle istersen Halil abi alayım. Şu şekilde kanat yapıları falan böyledir yani bu kuşlar.
Aynen.
Evet.
İyi kuşlar yani. Severek beslediğimiz kuşlar. Bu tarz bir kuşlar böyle.
Evet. Maşallah. Yani arkadaşlar dediğim gibi normalde kuşlar yani kostüm gibi duruyor ama ee, yani kostümden de ziyade dediğim gibi ee, oyun ağırlıklı kuşlar. O taraflarda çok uçmuşlar.
Bu da Musul bir kuştur. Musul kuşumuzdur. Mor göğüs. Böyle. Yani bunun mazisini de şöyle biliyorum. Ee, bu da bana Mardin'den geldi. Bir arkadaşımızdan geçti Mardin'den bana. Ama kuşun evveliyatı Irak'tan gelme bir kuş. Bir tırcı abimiz tarafından anne babası alınmış zamanda. Bana söylediği artık yalan doğru bilmiyorum. Kulaktan duyma olarak konuşuyorum. kırk sene önce bunun anne babası alınmış. Ve adam benim bildiğim, duyduğum kadarıyla kırk senedir bu kuşun soyu onunla. Bu da o kuşların yavrusundan. Anne babası bu kuşun Almanya'ya satıldı diye duydum. Hatta çok uğraştım almaya ama alamadık. Nasip olmadı. Elimde bu var. Dişi bulamadım buna. Hala da dişi arıyorum.
<laughs> Varsa diyorsun buradan da.
Va- evet. Böyle de bir dişi elinde olan varsa gerçekten ücreti neyse de verilir alınır yani.
<laughs>
Bu şekilde bir kuş yani. Bu da kümesimin vazgeçilmez en sevdiğim kuşlarından bir tanesi.
Maşallah belli zaten.
Ya zaten benim de e, beslemiş olduğum kuşlar genelde ben, ben Musul kuşu seviyorum. Çocukluğumda çok Musul kuşu uçurdum.
Evet aynen.
Musul kuşu uçuranlar bilir. Yani e, kısa oynar. Çok böyle metrajlı oynayanlarını da gördüm ben. Ama nadir çıkıyor. Çıktı mı da harbiden insanın böyle aklına başına alır yani. Unutturmaz yani kendisini.
Evet aynen.
Ben de bu da öyle hissediyorum yani. Bu da o kuşlardan bir tanesi diyebilirim yani. Güzel oynayacağını umuyorum.
İnşallah inşallah. İnşallah kardeşim benim. Vallahi emeğine sağlık.
Sağ olasın abi.
Ee, hem kümesler olsun hem şeyler olsun kuşlar olsun çok büyük masraf etti arkadaşlar. Ee, yani ben bir de yakinen tanıdığım için Erhan kardeşimi. Ee, o yüzden de çok iyi biliyorum. Ee, yani öyle üç yüz liraya, beş yüz liraya, bin liraya, iki bin liraya alınan kuşlar değil yani.
Bunlar da bizim çakmaklarımız. Eski bir soydur bu çakmaklarda. Tamamen böyle Musul yani Irak tarafından getirdiğimiz kuşlardır. Yani kuşların altı üstü aynıdır yani. Akkuyrukluk falan yoktur. Belmel temizdir yani. Kuşlar kesinlikle ve kesinlikle oyun kuşudur. Yani bunlar açıkçası uçurmak için aldım. Ama yoğun tüye girince böyle bir makasladım iyice nedeni tü, tü, tüyünü tellerini dizsin.
Aynen.
Tüyünü tellerini dizdikten sonra dişi erkek inşallah uçurmak nasip olur.
Aynen. Hepsi on numara. Erhan'ım şu, şurada sarı da gördüm. Şunlara da bir bakalım mı?
Evet. Bakalım tabii abi. Ali abi bunlar da biz bizim bu yörede yani Yalova'da limon dediğimiz kuşlar abi bunlar.
Aynen. Sen tut kardeşim, ben hem yakinen çekeyim şöyle.
Evet. Hı tutayım abi.
Hem sen konuş orada.
Bu, bunlar da limon dediğimiz kuşlar bizim. Yani başka böyle e, yörelerde sarı diyorlar, portakal diyorlar. Değişik değişik isimler ama bizim yöremizde limon diye biz biliyoruz. Limon diye duyduk o şekilde. Bu kuşlar da yine Irak'tan getirdiğim bir kuşlar. Bunları da e, o değerli arkadaşım sağ olsun onun vasıtasıyla aldım.
Dişi erkek. Bunlardan bir yavru almak bir türlü nasip olmadı. Herhalde benim nazarım değiyor galiba. Yani dişi çok üst düzey bir kuş. Arkadaşlar yani kuştan anlayan arkadaşlar bilir. Dişi şöyle yakalayayım. Dişi gerçekten şöyle şöyle geleyim abi.
Maşallah.
Yani çok üst düzey bir kuş abi dişi. Yani şu kanat yapılarına falan bakar mısın abi?
Evet evet aynen.
Muazzam bir kuşlar abi yani. Bunlardan yumurta yavru alıyorum abi. Her seferinde hep böyle bir sıkıntı çıkıyor.
Evet.
Bakalım Allah nasip ederse.
Maşallah erkek gibi de duruyor zaten ha.
Evet, erkeği de orada kolluğun içindeki.
Aynen. Erkek gibi de duruyor.
Yani benim beslediğim kuşlar abi ekseriyette böyle yani dişi erkek neyse yavruları da aynı şekilde veriyor abi yani.
Evet. Aynen.
Onu test etmişim yani abi.
Maşallah.
Evet abi. Burada da abi ee, bizim meşhur oyun kuşumuz dediğimiz kuşlar.
Bunlar senin, bunlar da dışarıdan mı geldi?
Yok, bunlar dışarıdan gelmedi abi. Bunlar kendi kuşumuz. Bizim Armutlu'da Mahmut abi var abi.
He.
Ee, sağ olsun Mahmut abiden bize geçti abi. Aşağı yukarı bir e, sekiz sene falan olacak. yedi sekiz sene olacak yani. Elimizde tutuyoruz. Bunlardan ben aşağı yukarı otuz kırk tane yapmıştım. Ama bir hastalık vurdu geçen sene. Yani bir aşağı yukarı bir elli tane yakın kuşum öldü. Öyle ölünce elimde anne bırakmıyorum.
Gene gene eski soyumu da bırakmıyorum diyorsun yani. Ne olur ne olmaz yani.
Ama anne babalar elimizde abi. Aynı şekilde.
<laughs> Aynen.
Gene devam abi.
Vallahi maşallah Erhan'ım, maşallah maşallah.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Vallahi bin maşallah.
Sağ olasın abi. Bunlar da abi Kuveyt.
Evet, şöyle yapalım Erhan'ım.
Ha.
Şöyle güzel çekelim bunları. Bunlar maşallah.
Bunları da yumurtalarını kaydırdım abi. İlk yumurtaları içinde ölü çıktı abi.
Hmm.
İkinci yumurtalarını da kaydırdım. Bunları da abi Kuveyt miski diyoruz yani. Bakır kafa bunlar abi. Biraz da kuşlar tüyde olduğu için yani tüyünü böyle tamamladığı zaman boyundan falan fark edersen abi böyle biraz tüydeler hayvanlar.
Evet. Evet.
Ama tüyünü telini böyle şey yaptığın zaman e, bir de bu kuşları güneş göstermediği zaman abi bu kuşlar böyle bakır gibi oluyor abi. Bunlar da severek beslediğim kuşlar abi.
Evet.
Gene o tarafa kuşları. Irak yöresinin kuşlarından abi.
Evet. Erhan'ım biz gölgeye geçelim.
Bir de abi dişilere bakalım istersen.
Ha, bakalım bakalım.
Dişilere bakmadık. Erkeklere baktık. Dişiler de burada. Demin erkeklere baktık. Şimdi dişiler. Evet. Dişiler de burada. Abi.
Evet.
Beyaz göz beyaz dişi orada. Bu şekilde abi.
Aynen. Şu Erhan çıplak mı bu? Irak çıplak mı? Ne?
Yok abi. O perdeli abi. Beyaz perdeli dediğimiz kuşlar abi.
He.
Perdeli beyazlarımız. Onlar. Yani buradaki yan taraftaki erkeklerin hep dişiler hepsi burada. Şöyle istersen abi mikrofonu şöyle yapayım. Ben de belimden rahatsız olduğum için
Aynen, yeni ameliyat oldu arkadaşlar Erhan.
fazla eğilip kalkmak istemiyorum.
Evet, bel fıtığından maalesef.
Evet abi, bu bizim yandaki erkeğin eşi abi, dişisi. Şöyle baktığın zaman yani çok tüyde olduğu için kuşlar.
Bu dişimiz. O yandaki sinekli mavi dediğimiz kuşumuzun e, dişisi abi. Şöyle yakın çekip alabilirsin abi. Bu da böyle onun dişisidir abi.
Maşallah.
E, bu da orada yandaki betonumuzun o ilk baktığımız kuşlar vardı çakmakla beraber. Onun dişisidir. Şöyle mor göğüs dişidir.
Aynen.
Ee, orada yanında bir beyaz vardı. Usul dediğimiz beyaz. Yani beyaz göz, beyaz gaga dediğimiz. Bu da onun böyle dişisi. Ee, orada gene musul miskilerimiz vardı. Bu da onun dişisidir. Bu kuşlar aşağı yukarı otuz tane yakın yavru aldım. Yani belki komik gelecek insanlara ama bir tanesi nasip olmadı. Hangisini teke düşürdüyse bastıramadım, kaybettim. Bu dişiyle yandaki erkekle beraber.
Ha.
Bu da erkeğe ben orada zaten yanında görmüşsünüz. Bu da dişimiz. İyi bir dişidir yani.
Evet.
Bu da şerabi dişimiz. Bunlar oyun kuşudur bu şerabiler yalnız. O da öyle.
Evet.
Bu da